Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin Taha'l Emin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Amma ba'du. Aziz ve değerli Müslümanlar, İmam Ebu Davud Es-Sunan, İmam Beyhaki Şu'abul İman, İmam Suyuti Cami'ul Ahadis, İmam Tabarani El-Mu'cem El-Kebir, El-Mu'cem El-Avsat ve El-Mu'cem El-Sagir, İmam Buhari Es-Sahih, İmam Müslim Es-Sahih adlı kitaplarında rivayet ettiklerine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ana za'imun bi beytin fi rabadil cenneh limen terekel mira'a ve in kana muhiqqa ve bi beytin fi vasatil cenneh limen terekel kezibe ve in kana maziha ve bi beytin fi a'lel cenneh limen hassana hulukah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bu hadiste güzel ahlakın insanlara karşı nasıl davranmamızı, nasıl yaklaşmamızı bize öğretmektedir. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ahlak medresesi ondaydı. En güzel ahlakla alakalı en güzel talimatlar ondaydı. Zaten Allahu Teala onun ahlakını överken şöyle buyurmuştur. Ve inneke le'ala hulukin azim. Yani ya Muhammed, sen yüce, güzel, üstün ahlak üzeresin. Validemiz Ayşe Hatun radıyallahu anhü'ye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı hakkında soru sorduklarında dedi ki: Kâne hulukuhul Kur'an. Yani onun ahlakı Kur'an'dadır.
Yani her kim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını öğrenmek istiyorsa Kur'an-ı Kerim'i okusun. Kur'an-ı Kerim'de ne kadar güzel ahlak, ne kadar güzel sıfat, ne kadar güzel haslet varsa hepsi Peygamber Efendimiz'de bulunmaktadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. İnnemâ bu'istu liutemmime mekârimel ahlâk. Ahlakın güzelini tamamlamak için gönderildim. Evet değerli Müslümanlar, bu zat üstün ahlaklı olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere güzel ahlakla alakalı bir hadis vermiştir. Hadisin meali, başta okumuş olduğum hadisin meali ise her kim haklı olsa bile faydası olmayan tartışmayı bırakan kimseye cennetin kenarlarında ona bir ev garanti ediyorum. Ve her kim şakada olsa yalanı bırakan kimseye cennetin ortasında ona bir ev garanti ediyorum. Ve her kim ahlakını düzeltirse, güzel ahlaklı olursa cennetin en üst makamında ona bir ev garanti ediyorum. Evet değerli Müslümanlar, bu hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç sınıf insana cennete bir ev garanti ediyor. Birincisi, haklı olsa bile faydası olmayan tartışmayı bırakan, mücadeleyi bırakan kimse. Yani iki kişi bir konu açıldı, bu böyledir, yok böyledir. Yok şöyledir, yok böyledir. Yok böyledir, yok şöyledir diye faydası olmayan, yani böyle olsa da şöyle olsa da kesinlikle hiçbir faydası olmayan bir konudur. Bu şekilde bu mücadeleyi bırakan kimse, susan kimse, vazgeçen kimseye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona cennette bir ev garanti ediyor. Ha, dini bir mesele ise, bir sapık yanlış bir fetva verdiyse, sen de Müslüman kardeşim ona karşı verebileceğin delil var ise yanlış olduğuna dair o zaman müdahale edersin. Ama tabii ki Yere ve ortama göre müdahale edersin. Yani hikmetle müdahale edersin. Bu zamanda maalesef birçok kişi artık nasihatı kabul etmiyor. Özellikle halkın önünde kalkıp onu susturursan, konuşmasını kesersen, bu şekilde müdahale edersen birçok kişi maalesef kabul etmez. Ama aranızda konuşursanız, bir yazı gönderirseniz belki kabul eder. Bundan dolayı hikmetle yaklaşmamız gerekmektedir. İkinci mesele ise kişi şakada olsa bile yalanı bırakana cennetin ortasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona bir ev garanti ediyor. Yalan söylemek değerli Müslümanlar kötü bir adettir. Hem dünyevi hem dini açısından kötü bir şeydir. Zaten İmam Ebu Davud radıyallahu anh'ın Es-Sunan adlı kitabında rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İyyâkum vel kezib, yalandan sakınınız. Fe innel kezibe yehdi ilel fucur. Yalan söylemek fucura, büyük günahlara götürür. Ve innel fucura yehdi ilen nar. Fucur ise cehenneme ulaştırır. Ve innel racule le yekzibu ve yeteharra'l kezibe hatta yuktebe indallahi kezzaba. Yani kişi yalan söyleye söyleye, yalanı araştıra araştıraya öyle o kadar yalan söyler ki Allah nezdinde yalancı diye adı yazılana kadar. Ve ne kadar kötü bir şeydir ki kişi Yaradan'ın yanında adı yalancı diye yazılmışsa. O zaman değerli Müslümanlar, bir Nisan şakası veya beyaz yalan veya şu yalan, bu yalan diye isimlendirilecek değişik isimlerle isimlendirilen yalanlar hepsi haramdır, caiz değildir. Ha, küçük yalan var, büyük yalan var, doğru. Yani büyük yalan, büyük günaha düşüren yalan, küçük günaha düşüren yalan doğrudur. Ama küçük yalan yani haram değildir anlamında değil. Veyahut beyaz yalan haram değildir anlamında değildir değerli Müslümanlar. Hatta şakada olsa bile İmam İbn-i Mace Es-Sünen adlı kitabında rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. فَاِنَّ الْكَذِبَ لَا يَصْلُحُ بِالْجِدِّ وَلَا بِالْهَزْلِ. Yani yalan kesinlikle gerçekte olsa, şakada olsa haramdır, caiz değildir. Bundan dolayı bir Nisan şakası veya beyaz yalan veya şu yalan kesinlikle dinimizde yeri yoktur. Ve en tehlikesi dindeki yalan, yani dinimize iftira atmak, dinimize aykırı bir fetva, bir hüküm, bir şey söylemek. Allahu Teala En-Nahl suresinin 116. ayetinde buyurduğu gibi Estaizu billah وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتِكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ اِنَّ الَّذ۪ينَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ لَا يُفْلِحُونَ. Dillerinizin uydurduğu yalana dayanarak bu helaldir, şu da haramdır demeyin. Çünkü Allah'a iftira atmış olursunuz. Kuşkusuz Allah'a iftira atanlara kurtuluşa eremezler. Kurtuluşa eremezler. Ne demek bu? Yani onların sonu çok kötü olur. Bu şekilde dinimize yalan söyleyerek haşa Allahu Teala arşa oturuyor demek gibi, haşa Allahu Teala'nın zatıyla göklerde bulunuyor demek gibi, haşa Allahu Teala her gece arştan göklere bizatihi, zatıyla iniyor demek gibi, haşa Allahu Teala zatıyla her yerdedir, hava gibi her yeri kaplamıştır demek gibi bu tür iddialar hepsi yalandır ve küfre götüren yalanlardandır. Veyahut haşa İsa peygamber Hristiyanlıkla gelmiştir. Veyahut Musa peygamber Yahudilikle gelmiştir. Veyahut İbrahim peygamber putperestlikle gelmiştir diye iddia etmek yalan ve küfre götüren bir yalandır. Aynı şekilde Musa peygamber peltekti, harflerini çıkartamıyordu diye iddia etmek, Yusuf peygamber Zeliha ile zina yaptı veya zinaya niyetlendi diye iddia etmek, Eyyub peygamberin vücudu kurtlanmış, kurtu yere düşerdi, kendisi alıp tekrar vücuduna katardı, ye rızkından ey mübarek ye rızk derdi diye iddia etmek, Davut peygamber komutan eşiyle zina yaptı ve onun evlenmesi için komutanı savaşa göndermiş ki öldürülsün diye iddia etmek, bunlar hepsi yalandır ve küfre düşüren, imandan eden yalanlardır. Evet değerli Müslümanlar, kişi bu tür şeylere dikkat etmesi gerekir. Dinimizde haram olan bir şeyin haram olduğunu bildiği halde şakada olsa helal diyemez. Aynı şekilde helal olan bir şeyin helal olduğunu bildiği halde inat olsun veyahut şaka olsun haramdır diyemez. Yani tam tersi diyemez. Bunları diyen kimse, bu şekilde iddia eden kimse dinimize aykırı bir şey söylemiş olur. Dolayısıyla küfre düşmüş olur. Evet değerli Müslümanlar, son mesele ise وَبِبَيْتٍ فِي أَعْلَى الْجَنَّةِ لِمَنْ حَسَّنَ خُلُقَهُ. Yani her kim ahlakı güzel olursa, güzelleştirirse ben ona cennetin üst makamlarında bir ev garanti ediyorum. Güzel ahlak değerli Müslümanlar, Peygamber Efendimizin, peygamberlerin, evliyaların ahlakıdır. Kişi bu ahlakla etrafındakilerini yanına çekebilir, onlara nasihat edebilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün <clears throat> bir Yahudi kitaplarında okumuş ki son zamanın peygamberi üstüne ne kadar gelirse gelsin onun sadece güzel ahlakını, yumuşaklığını arttırır. Bu da Peygamber Efendimiz'i denemek için onunla vadeli bir alışverişte bulunmuş. Peygamber Efendimiz ona borçlu kaldı. Vadesi gelmeden önce gelmiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına deve ona ve ailesine yani sülalesine laf atmış. Demiş ki ey Abdülmuttalib'in oğulları, siz millete zulmediyorsunuz, mutulsunuz. Yani paranız olduğu halde borcunuzu kapatmıyorsunuz. Burada Hazreti Ömer çok sinirlendi. Nasıl bu? Daha vadesi gelmemiş, haksız olarak gelmiş bu adam bir de Peygamber Efendimiz'e ve sülalesine laf atıyor. Peygamber Efendimiz'in yanında Ömer sinirlendi ve adama saldırmak istedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'i durdurdu. Bu yetmedi, adama parasını veriniz demiş.
Bu adam bunu görünce dedi ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enneke Muhammedun Resulullah. Ben bilerek bunu yaptım çünkü kitaplarımızda şunu şunu okudum demiş. İşte Peygamber Efendimizin ahlakı budur. Ve son olarak İbn Hibban As-Sahih adlı kitabında, Ebu Davud Es-Sunan adlı kitabında ve İmam Ahmed El-Musned adlı kitabında rivayet ettiklerine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Sahibul hulukil hasen yebluğu bi hulukihi derecete saimil kaim. Güzel ahlaklı olan kimse bu ahlakıyla gündüz oruç tutan, geceleyin ibadetle ayakta kalan kimsenin mertebesine ulaşır. Evet değerli Müslümanlar, güzel ahlak bizim dinimizde büyük yeri vardır. Güzel ahlakın şartları, çeşitleri, rükünleri nasıl olur diye inşallah ayrı bir hadiste bunu sizlere aktarırım. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.